Pazarda buldum bunu, çöpe atmışlardı öldü diye. Pazar satıcıları hayvan satıyorlar, küçük civcivlere. Sabahtan getirdiği yüz yüz elli tane civcivlerin en azından sıcaktan yarısı ölüyor. Çöpte bu ölmemişti. Bunu aldım. E, büyüttüm. Şimdi benden ayrılmıyor.
Kaç gündür sizdeydi?
yirmi bir gün oldu.
Evde besliyorsunuz sanırım.
Evet. Evde besliyorum.
Ne, sürekli yanınızda mı? Bugün on beş Temmuz etkinliklerine de getirdiniz.
Sürekli yanımda, hiç ayrılmıyor.
İsim soyisim neydi sizin?
Mehmet Kukul.
Bunun için milletimize karşı sinsi niyetler besleyen muhterislere başaramayacak
Merak ediyorum. Hadi, hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi. Hadi oğlum. Hadi gel. Gel.
büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasına engel olamayacaklar. Varsın kim kiminle yürürse yürüsün.